İkinci bölümde karşınızdayız arkadaşlar. Şöyle kaldığımız yerden devam edelim. Dur lan, isyancının içine mi gitsem? Yok, hayır. Şimdi Yun- Yunanistan Krallığı'nı tekrar kuracaktık. Yunanistan Krallığı'nı almak için öncelikle şuradaki köye gidelim. Hani şu, bak şu köyü sonra şu, şu yerleri fethedeceğiz arkadaşlar. Dur Konstantino'ya gidelim önce bir ganimet için. Bir Konstantino'ya gidelim önce hemencik arkadaşlar. Konstantino. Köyü en son alacağız. Konstantino. Dur Konstantino al. Alamamışlar lan Konstantino, ah be. Dur şu köyü alalım ki ganimet. Dur. Yunanistan burada köyü almıyordu arkadaşlar. He, bu Yunanistan toprağı mı? Evet arkadaşlar, bu köyü de almamız gerekiyor. Burası galiba Yunanistan toprağı olması gerekiyor. Dur, interneti kapatmışım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnterneti kapatmıyormuşum. O yüzden reklam çıktı zaten. Dur, Allah kahretsin, silahım yoktu. Dur şu yirmi dörtlü yakalayayım. Avrupa, Avrupa bandistlerini yakalamaya çalışıyor. Ah be, benden hızlı çıktılar be şerefsizler. Şuradan şöyle bir yedi bin T L para buluyor arkadaşlar. Şunu almışım ben size. Şansa bak. Şu askerde kadroyu ekleyelim. Tamam oldu. yüz beş kişi birliğimiz var. Şuradaki köye gidelim. Kaybettiğimiz köye tekrar geri alalım. Şöyle. Nerede köy? Ha şurayı. Ben şu köyü kaşındım mı? Köyü kaşımışım ha. Şu anda bir şu on iki köyümüz var şuradan. Dur şu askerleri ekleyelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Reklama bu arada şey yapayım, geçiyorum. Reklam. Şurada köyü aldık arkadaşlar. Yunanistan Krallığı'nı yavaş yavaş kurmaya başladık arkadaşlar. Şu ikiyi de alalım. Ama bayağı uzun süre şu ikiyi almak be. Dur Costa, ben şeyde düşman mıyım lan, şu ganimetleri satmak için şuraya gidelim. Dur hatta bir köye, şu an bir ganimet için şurada köye yardımcı olalım lan. Şuradaki şey, liman liman yanlış söyledim. Liman için. Limana bir yardımcı olalım. Kaybediyoruz lan. Seviye aldım mı kaybediyoruz galiba. Allah kahretsin be. Oğlum hepsi gitti be. Ganimet de alamadık. Şöyle bir askerliği alalım. Ganimet alamadık ya. Onu özledim. Bir de askerlerimizin çoğu gitti be. kırk üç askerimiz kaldı lan, bu ne? Arkadaş dur, dur seviye alayım. Dur seviyeyi alayım. Seviye boşu. Buradan bir salgı, dur ya, yanlış aldım lan. Salgı alan nerede? Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ettik. Şöyle yağmacılığı geçelim. Böyle mühendisliği yükselttim. Salgı alanı yükselttim. Ameliyatı da verdim tabi. Lan kırk üç askerimiz kaldı. Bu ne ya? Çoğu askerimizi kaybettik. Ordumuzu kaybettik be.
elli üç altı kişi köyü alabilir miyiz? Tam da güçlenmiştik. Oldu gitti arkadaşlar. Dur be, asker en son gelecek buraya. Burada asker güçlü olsun. Köyü almamış güçlü var. Ah be, daha da çıktık. Ben savunur sandım kaleyi, savunamadık be. Bu Kaykuba da peşinden satacağım. Kaykuba. Gelsene. Kaykuba hadi gel. Niye gelmiyor aşağı? Avustralya saldıracak. Ah be. Şu an olduğumuzun çoğunu kaybettik neredeyse. Hani hepsini kaybettik zaten. Bu ne arkadaş ya? Alabilir miyiz ki? Şöyle köyü. Asker senin biraz alsın, köyü alacağım. Hatta almama gerek yok çünkü Yunanistan burada köyü fethetmiyor. Dur. Köy köy kaybettik mi şu anda? Yok etmemiş lan. Konstantin'yi kuşatıyorlar. Ben yardım etsem. Zaten oldu gitti be. kırk üç az. Hatta alırım onları. Olabilir miyiz lan? Oluruz lan. Kazandık yes be. Şu an şu Münih'e gidelim. Market satın aldık ya. altı bin asker yani söyleyeyim para oldu. Dur şunu bir asker alayım. Şöyle. Devam ettik. Evet arkadaşlar. Tekrar geri geldik. Şu an şuradaki köye kim lan ki sayı olarak daha fazla? Ha biz daha fazla. Tamam alırız köyü. Ya yanlış söylüyorum. Kaleye lan. Kaleye alırız. Lan benim oldu kale. Oha! Lan! Oha! Arkadaşlar yanlışlıkla fethettim bu arada Konstantika'yı. Yani benim olması gerekmiyor da. Lan! Oha! Ne oldu lan az önce kale? Tövbe tövbe. Benim oldu lan bir an. Arkadaşlar ben de şaşırdım. Ne oldu? Ya bir kaç tane askerim vardı benim kayıttan önce? Bir otuz, otuz tane. Ne oldu bir an ya? Oha! Konstantika'yı aldım lan. Sahibi kim bunun? Ha, oha yanlış da fethettim bu arada arkadaşlar. Yani bunu da bir Yunanistan'ın hesabına katsak yani iyi olur. Yunanistan burayı fethedemiyordu bilmiyorum yani. Ama yine boş ver bizim olsun. Lan Konstantika'yı aldım oha. Şu asker bakalım şöyle. Oha lan hiç askerim yoktu bir yere. Yani vermez kolay kolay. otuz dokuz. Ne oldu bir anda be? Oha kale benim oldu lan Konstantika. elli üç kişilik. Çok şaşırdım bu arada, haberiniz olsun. Yani böyle bir şey imkansız be. Nasıl oluyor? elli üç, bu arada arkadaşlar elli üç askerim bulunmakta.
Ben inanmıyorum. Yunan Yunanistan devleti. Konstantika yani bizim orada arkadaşlar. Yani ben de bilmiyorum ne oldu bir an lan. Videomuzdan bu kadar arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Üçüncü bölümde devam ederiz de ben de şok oldum lan. Oha. Görüşmek bay bay arkadaşlar.